Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> maskotları lazım. Ben aslında bunun videosunu çekmiştim. Baktım basma tuşuna basmayı unutmuşum, dedim bir daha çekeyim. Çekiyorum, size bana abone bugün video atmaya çalışıyorum sizin için. Siz de bana bir abone olmayı, like atmayı çok görmeyin. Lütfen bir abone atın. Şimdi sizlerle birlikte bir maça girelim. Önce şuradan size bir şey göstereyim. Hadi niye girmiyorsun ya? Ne oldu? Heh, girdi. Paris Saint Germain geliyor. Bir gün kaç saat? 5-15 saat sonra. Yarın mı geliyor? Yarın mı öbürsü gün bilmiyorum. Galiba öbürsü günü Paris Saint Germain hazır ol diyor. 9 savaş topu maçı <clears throat> kazanırsa Paris Saint Germain Shelly kostümünü ücretsiz olarak senin olur. Arkadaşlarınla oynayabilirsin veya şansını yükseltmek için takım arkadaşlarını özellikle kullanabilirsin diyor. Takım arkadaşı biliyorsunuz. Şurada bir <clears throat> şey var. Şey çağırıyorsunuz. <clears throat> Bir şey geliyor yanınıza, onlarla oynayabiliyorsunuz. Veya takım arkadaşınla oynayabilirsin. Bildiğiniz gibi bugün de biraz boğazım ağrıyor. Niyeyse bilmiyorum. Bilmiyorum, onun için şimdi sizlerle birlikte bir maça gireceğiz. Önce sonra kulübümüze gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Kulübümüzde oyun oyna YT 5 kişilik daha yerimiz var. 10.100 300 kupalık kişiler alıyoruz gördüğünüz gibi. Klanımız aktif. Benim kanalıma oynadım oynadım. 17 rütbeye kadar çıkardım bunu, 25-30'a kadar olun. Şimdi bir savaş Bakın kaçıncı olacağız. Galiba şu şeyde gelebilir. Hemen şurada iki tane var. Onu almam lazım. İnterneti lütfen yapma. Lütfen çek. Hadi. Niye böyle oluyorsun bilmiyorum ya. Sıkıntı var bunda. Ha, sık ya. Zehirden öleceğim yoksa. Hadi hadi. Yürü ya. Lütfen lütfen çek ya. Lütfen gözünü yayın. Her videoda böyle olmaz ki ya. Ya dur bittik ya. Şöyle bir canım şey olsun diyecektim. İki yandan da geliyorlar. Lan durun durun. Allah'ım oğlum tikten bittin lan. Sen yanına gelirsin sonra kafanı kırmazsan bana dardı demesinler. Gel lan buraya. Ama internet yüzünden giremiyorum ki ne ya. Allah'ım bitti bitti, yenildim. Şuradan bir tane birisi çıkarsa diyecektim. Çok Şuradan birisi geldi, şöyle köşeye geçeyim. Oo. Onlar benim Daryl. Lan dur yapma, Allah razı yapma, Allah razı yapma. Ben bir tane alabildim arkadaşlar oradan. Çok sıkıntılı bir yerdeyim. İçeri girsem mi? İçeri gireyim mi? Girdim içeriye. İnşallah ölmem, lütfen ölmeyeyim. Lütfen, lütfen. Şurası bir kırılsın hele. Ben ayrılayım şuradan bir. Çok iyi, ben buradan arkadaşlar internet çekiyor. Ben şu şeyi öldüreyim. Tamamdır, sen de orada öleceksin zaten. Benim hiç sıkıntı mıkıntı yok. Sana meteor çarpsın. Şuraya geçeyim arkadaşlar. Lan be, tikte mi kaldık ya? Tik seni şimdi öldüreyim. Sen bittin. Sen bana da aynı artistlik yapıyordun ya. O artistliğin çabası oldu. Ve arkadaşlar birinci oldu. Aynı tik orada. Şimdi bir daha girelim. 36 jeton aldık. Öbür kutularda güncelleme geldi, açacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir 500 abone yapın ya. Kullandığımız pankarta Arda Bey'le kazanmak diyorum bu şeyde map'tan. Ortadan hemen şeyle çıktı gördüğünüz gibi. -2 yedik. Tekrar girelim. Vallahi ben maskot Daryl'ı beğendim. 80 taş. Ucuz biraz. Elinde top atıyor, neydi onun adı? Ultisi de tam büyük büyük top atar. Ha, onu sen al, ben uğraşamam, ben yukarı çıkıyorum. Yukarıdakini alayım bari. Şurada çok iyi kutular oluyor. Orada kaç tane kutu var? Bakayım bir iki tane iyi. Burada bazen 4 veya 3 tane kutu olabiliyor arkadaşlar. Bazen 2, bazen bir tane. Şimdi bunları alıp ortaya doğru yürüyeceğim. Ultim dolsun bir. Orada bir Daryl var. Zaten Daryl arkadaşlar yenilendi bildiğiniz gibi. Onun için. Şimdi ben de burada pusayım. 4 kişi var daha. Ay 4 kişi değil. 9 kişi var. Orada rota çıktı, savaşçılar var. Hemen ben de oraya gireyim. Ama gireceğim dedim. Canı doldu adamın. Onun için aşağı doğru gidiyorum ben. Burada da bir tane cin var. Cin alırım da. Bekleyin, canı dolsun, ona doğru yürüyeceğim bir. Ultimat yap. Beni çekti. Çok şey yaptın, yanlış yaptın cin. Ve ben aldım. Allah be, buradan da Tara çıktı be. Kardeş nasıl işte ben bu map'ı böyle sevmiyorum ya. Herkes pusuyor arkadaşlar. Çok çim var. Tekrar oynayalım.
Çok pusuyorlar ya. Bu map'ı hiç sevmiyorum. Bir de ortası çok çim. Burada en güzel neyle girilir biliyor musun arkadaşlar? Ya Dynamike falan girilir. Bir de ortaya girmeyeceğim şimdi, öldürürler. Bir de neydi onun adı? Boyla girilir, görünmezliğiyle. O çok iş yapar burada çünkü. <clears throat> Başka hiçbir şey bu şeyle iş yapar tek burada. O tek bu kadar. Yoksa o bile iş yapmaz. La bir kutu bulamadık ya. Sen gel buraya. Mesela bu meteorlu da. Meteor düşüyor. Şöyle gidebilir miyim senin yanına? Diyecektim, ultim oraya kadar yetmiyor. Bak şeyler var orada. İçeri girsem öleyim zaten biliyorum. Bu da öldüreyim şimdi beni ya. İnşallah şurada birileri yoktur. Lan El Primo'yu gaz ölüyor. Çocuk gaz öldü adam. Oğlum canım azaldı lan, internet yap, internet yapma, öleceğim. İnternet yapma, internet. Adam eli yetmiyor. Kendimi öldürdüm, ne yapayım, ölecektim zaten arkadaşlar. Bir daha gireyim. Bu son el olsun çünkü artı 2 aldık yine, hep artı 2 artı 2. Yarın da bir video gelecek. Yarın çünkü Paris Saint-Germain gel. Yarın değil de o gün bilmiyorum ne zaman geleceğini. Ama oynayacağım arkadaşlar. Size de göstereyim. Videosunu da çekerim. Bir uzun video olacak ama. Bir şey olmaz. Gel gel. Bak nasıl kaçıyor. Oğlum ultim dolsun sana hemen uçağı ama. Sen buradan sadece çıkmayacaksın ha, biliyor musun? Orada da şeyle var. Oraya doğru yürümek istemiyorum. Öldüm kardeş. Orada acaba o şeyleri görmedim orada ya. Neyse biz devam edelim. Daha kutu bulamadık. İnternet de yavaşlıyor. Lütfen yapma. Şöyle çallara bakalım. Lan lütfen. Yapma be, öldük. İşte böyle bu map'ı sevmiyorum ben ya. Evet arkadaşlar. Üzülme şeklini gördünüz mü? Tam topa da benzedi. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Açıklama. Abone olup zil açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize bakın. Bay bay.